Kime? Alper'e. Bu sefer o gideceğin yere seni tek yollamam. Karnındaki veletle gönderirim.
Onun için neleri göze aldığımı tahmin bile edemezsin. Git ve git.
Aşkımız alevlendi.
Bana ne bundan?
O zaman gecenin kör vaktinde ne arıyorsun evimde?
Ölmeden bir gün önce bir mektup yazmış. Hepimizi ilgilendiren bir mektup.
Yasemin benim hamile olmadığımı öğrendi.
Dizinin yeni bölümünde Cihan oldukça zor bir süreçten geçecek. Hançer ve Beyza arasındaki yakınlık Cihan'ın üzerinde büyük bir baskı yaratacak ve onun duygusal olarak daha da içine kapanmasına neden olacak. Zaman zaman tüm gerçekleri açıklamak istese de bu düşünce onu hem zihinsel hem de duygusal anlamda zorlayacak. Cihan için bu hiç kolay bir mücadele olmayacak. Bu sırada Derya ile Beyza arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak. Derya, öğrendikleriyle Beyza'yı tehdit edecek ve Beyza'nın en büyük korkusu haline gelecek. Bu gerilim, iki taraf arasında büyük bir çatışmayı da beraberinde getirecek. Nusret ve Beyza ise Derya'nın yarattığı tehditten kurtulmak için bir çözüm arayışına girecek. Öte yandan Engin beklenmedik ve şok edici bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Bu durum onu Cihan'la konuşmanın yollarını aramaya itebilir. Engin'in alacağı kararlar ve Cihan'la kuracağı iletişim, olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Peki tüm bu olaylar sonucunda sırlar açığa çıkacak mı? Gerçekler bir bir ortaya dökülecek mi? Merak edilen tüm bu soruların cevapları yeni bölümde ortaya çıkacak. Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.